Hünkârım, Allah size ve şehzadelerimize uzun ömürler versin.
Amin. Müftü Efendi, sizinle bilahare konuşmak isterim. Zira mühim bir mesele.
Ne vakit isterseniz hünkârım.
Malkoçoğlu, düşündüğümün de ötesinde oldu bu sünnet düğünü. Tebrik ederim.
Şeref verdiniz hünkârım.
İbrahim Paşa,
Hünkârım.
söyle bakalım. Senin düğünün mü muhteşemdi, yoksa bu sünnet düğünü mü muhteşem?
Benim düğünüm kadar muhteşem olmamıştır hünkârım.
Demek öyle.
Pek tabii. Zira benim düğünümde davetli olarak bir cihan padişahı vardı.
Aferin İbrahim Paşa. Bana diyecek kelam bırakma.
Ok gezdi. Nişan al. Enda.
Hünkârım,
Hoş geldin Hürrem.
beni görmek istemişsin.
Evet, görmeni istediğim bir şey var.
Ne görmemi istiyorsun anlamadım.
Gel benimle.
Ne demek bu?
İbrahim, ben bir karar aldım.
Sen ki benim paşamsın, vezir-i azamımsın, seraskerimsin. Benim can yoldaşım, kardeşimsin. Evvela sen duy, sen bil istedim.
Benimle mi alakalı hünkârım?
Malum, yakında sünnet düğünümüz var. Lakin benim için bu sünnet düğününün ayrı bir manası var. Zira o gün Hürrem'e nikah kıyacağım. Bu ikimizin arasında bir sır. Bunu hiç kimse bilmeyecek. Ne validem, ne Hürrem, ne de bir başkası. Anladın mı beni?
An, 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 anladım hünkârım.
İlaveten, Hürrem'in başına gelenler beni ziyadesiyle üzdü. Bundan böyle Hürrem'in kılına dahi zarar gelmesini istemiyorum. Hürrem sana emanettir. Onu gözün gibi koruyacaksın. Ayağa takılıp düşse seni mesul tutarım bilesin. Bak.
Allahu Teala'nın emri, Peygamber Efendimizin kavli, ulemanın içtihatı, şahitlerin şehadeti üzere
Bu bizim nikahımız mı?
vekili olarak Sultan Selim Han oğlu Sultan Süleyman'ı yüz bin akçe mehrle zevçliğe kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Talibi bulunduğunuz Abdullah kızı Hürrem Sultan'ı Sultan Süleyman Han'ın vekili olarak zevceliğe kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Sizler de şahitler olarak şahitlik ettiniz mi?
Ettik.
Ettiniz mi?
Ettik.
Ettiniz mi?
Ettik.
Şahitlerin şehadeti üzere ben dahi akdi nikah eyledim.
Süleyman.
Aşkım, gözümün nuru, benim sebebi varlığım, gözleriyle beni aciz kılan sevgilim, kadınım, karım.